İyi susamış ha. Geldim sizi yani.
ما بتشبع.
Doyduk herhalde. Suya doyduk mu? Tamam.
صارت دقيقة.
İstiyor mu daha? Pis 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 pis. Pis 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 pis. Arabada mamalar hazır.
Hazır köpek ve kedi bak.
Evet. Allah razı olsun vallahi.
Cümlemizden. Yollarda bellerde görüyor musun?
Değil mi yani tabi.
Görüyorsun hemen duruyor. Hem suyun hem yiyeceğini. Bak ben bir lira sen de bir lira önüne lira bak.
Evet. Evet.
Şimdi bunlar çekildim yavrular yer. Hocam görüşürüz gidiyorum ben.
Haydi haydi Allah'a emanet olun. Mamam burada. <laughs> Oraya kaçtı. Ay bana bakıyormuş. Kıyamam ben sana. Bak şunu yerim. Öteki oraya mı kaçtı? Mama burada, tamam mı? Suda duruyor. Hadi bak. Mama yiyin. Barakada yaşıyorlar. Kediler kedici evin orada. Pis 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 pis. Gel. Gelin bakayım. Hadi. Hadi. Geç sen de geç, çekinme hadi. Anne kediyi kıyamam. Hadi yaydım buraya artık. Yavrularından çıkıyor yavaş yavaş. Afiyet olsun size. İki bal sesi mi duydu? Gelin şurada yiyelim. Bal bunlar, bal. Bunlar yeryüzü meleği.
Da uzaktan duyarmış da yanıma gelirmiş. Pis, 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 pis. Orada bir tane daha gördüm minibüsün altında. Gel mama yiyelim. Kardeşin de geliyor hadi. Hadi bak bir uçtan sen bir uçtan sen yiyorsun. Vallahi. Hadi çık sen de çık. Öbür uçtan da sen başla hadi. Öbür tarafa geç. <laughs> Karnının altından yiyor ya. Komiksiniz. Koç acıkmış koç. Bak mamam burada. Koç peşimden gelirmiş. Hadi geç bakayım. Sen burada, sen de burada. Tatlışkolar. Pis, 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 pis. Allah şu eve de hayranım. Telle çevrili, yeşillikten ev gözükmüyor. Şurada ekmeklik diyorlar, dam var. Tam kedi evi olacak yer. Tam kedilik tam. Pis, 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 pis. Hadi mama yanında bak, yanında. Kokuyu alırsın şimdi. İyi yiyor. Şurada da vardı birkaç kedi, onlara bakalım biz. Pis, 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 pis. Nereye gittiniz? Geliyorum. Gel bal gel. Şurada yiyelim. Sarı bal da buradayız. Çık da ya çık. <laughs> Komik ya. Gelin buraya gelin. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Kime diyorum gel. Gelin bakayım. Orada burada gezmeyin ballar. Mama yiyelim. Hadi o arkadaki de çıkar şimdi çıkıyor. Şu tarafta da var. Bal küpleri. Suda için tamam mı? Sarılar. Şu sarı da gelsin sarı. Sarı bölgesi burası. Tontişkolar. <laughs> Toparladı mı?
Aynen.
İyi, kıyamam ben bunlara ya. İyi maşallah bayağı büyüdüler ya.
Seninki şurada dur. Hah.
Oo süper süper.
Hı.
Ah ben öylene üzülüyorum var ya. İşte çocuklar vura vura öldürdü.
Bende de hiç kedi köpek hastalığı yoktur.
Yok mu?
Ben, benim bende avcılık da var hocam.
Kedi güzel ya. Evet. Maşallah çok iyi gördüm ya.
Ee, oğlanlarda da var.
Şöyle şöyle emiyorlar. Benim yatağa uzanmışlar.
İki sefer av köpeği getirdi oğlan enikten heveslendi.
Oo süper.
O bu da ilgilendi.
Gözler yavaş yavaş düzeliyor.
Bir gün sabahleyin kalktık ölmüş.
Tipe bak.
Onu bir at.
Keyfi yerinde. Soba yanıyor.
Aradan bir iki sene geçti, bir daha getirdi.
Şuna bak şuna ya.
O da kümesin içinde ölmüş.
Biliyor musun bunlar günde on beş yirmi saat süt içiyor ya.
Ulan o bu da ilgileniyoruz, bakıyoruz.
Çok içiyor. Ben iki üç
Öyle öyle.
Oğlum sen yapma dedim ya.
defa şahit oldum.
Sana yaramıyor bu köpek işi. Yapma dedim.
Sanki ölü gibi ya.
Anne kediler öyle
Annesi.
Biricik bir değişik bir köpek hocam.
oluyor, öyle oluyor. Yavru dönemlerinde öyle iskelete dönüyorlar.
Şöyle biraz tüylü sarışın. O köpeklere ne diyorlar ya?
Bizim Boncuk da öyle, yavrular var. Daha yavrularını tanıştırmadı bana.
O bu da akıllısı.
Kıyamam ben sana.
Otur dedik oturuyor.
Kıyamam.
Yürü dedim yürüyor.
Birazdan sana yaş mama açacağım.
Biz başka parkı çalıştırıyoruz biz.
Oy.
Bizim hanımına gider geliyor, eve gol geliyor. Ben gidersem beni gol.
Boncuğa yaş mamayı açalım.
Evet Boncuk gel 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 gel. Dur.
Heh. Şöyle.
Dur.
Daha yeni su doldurdum. <laughs> Arılar nasıl geliyor bak. Bayılıyorlar suya. Damar otu. Sinir otu diye de geçer. Sinirli ot diye de geçer. Damar otu. İyi gelmediği şey yok. Suyu çok seviyor. Burada su olduğu için. Hep damar otu. Gökte ararken yerde bulduk. Bak giriyor böyle suya da sonra çıkamıyorsun güzelim. Dikkat edin. Özellikle gözlere çok iyi geliyor. Böyle yaprağı koparıp yiyorsunuz. Bitkiyi tanıyamıyorsunuz. Bir bitkiyi tanıyamıyorsanız resmini çekiyorsunuz. Böyle uygulamalar var. Bitki tanıma uygulaması. Oradan çıkıyor zaten. üç yüze yakın türü varmış. Bu geniş yapraklı olan ama suyu çok seviyor. Su olması gerekiyor. Biraz acımsı bir tadı var. Tam benlik ama. Damar otunu sevdim ya. Bir de şey, e, kuzu kulağı da çok güzel. Kuzu kulağı. Yemeklerde iyi gidiyor.